hepimizin. Mesela geçen gün bir yarışma jüriliği esnasında sema etmeye çalışan gençlerin haline birazcık kızmışsınız. Ya böyle olmaz diye. Biz Hazreti Mevlana'yı ne kadar anlıyoruz? Sema'yı ne kadar biliyoruz? Bunu tam da size soracağım. Şu anda. estağfurullah. Hocamın yanında ben ha. edepsizlik olur benim ama estağfurullah. şöyle estağfurullah. yani Buyurun. ben sadece biraz felsefi bir şey belki. Yani içinin boşaltılması, kavramların, mevhumların, değerlerin içinin boşaltılması ha hadisesine ben biraz gıcık olurum Serdar'cığım. Şimdi Hazreti Mevlana modern zaman filozofu değil. Ben Osho'yu okurum, bilirim. oşo da değil yani. Allah dostu, bildiğin evliya. Anlatabiliyor muyum? İslam yani alimi. ha İslam alimi. Yani Hazreti Mevlana bir barış güvercini de değil. Tabii ki içinde barış var ama yani öyle bir sembol de değil. Günde bir rekat namaz kılan adam. Anlatabiliyor muyum? Bilmem kaç saat Kur'an okuyan adam yani ve bunlarla Hazreti Mevlana gönüller sultanı olan bir adam. Şimdi gelinen noktada bir kısım zevat Hazreti Mevlana'yı gönüller sultanı bu ikliminden bu kimliğinden sıyırıyor gibi geliyor bana. Bir barış elçisi bir dostluk ve yüce gönüllülük kardeş olalım hadi bir yer. böyle değil ya adam gel diyor gel diyor da nereye gel diyor İslam'a gel diyor Kur'an'a gel diyor namaza gel diyor. Gel iki şurada çorba içelim <laughs> muhabbetin belini kıralıma gel demiyor ki. Ama herkes şöyle anladı... önemli değil çağırdı. Çağırdı da senin olduğun halinle çağırmadı. O hali bırak sen bu hale geldi diye yani. bu hale geldi dedi. Ben öyle anlıyorum değil mi? Sonra hocam bu öyle yaygınlaştı ki şimdi şu aşağıda Sultan Sultanahmet'in kimi kafesinde 400 kilometre 500 kilometrede Antalya'nın kimi otelinde efendime söyleyeyim turist zevat eğlensin diye görsün diye dönüyorlar onlar derviş değil gibi geliyor bana o dönmek o yanmak değil halbuki gerçek anlamda Mevlevi yanıyor dönmüyor ki yani bana göre ya ben anlamam ama bana öyle geliyor vecdle yanıyor adam ama bunlar dönüyor e şimdi yarışmada da çıkıp 3 tanesi dönünce benim biraz asabımı kaldırdı bozdu bozdu dedim burada yap entertainment'ın bir parçası değil Mevlevilik bu şov işi değil yani. Bu din işi ya bu değil mi? Yani çok anladığım bir şey değil ama biraz hassas olmak gerekmiyor. Hacı Bektaşı Bey'le aslanla kuzuyu yan yana getiriyordu. Getiriyordu da şuursuz. Bin rekat namaz kılıyordu adam günde. <laughs> Haybe'ye mi getiriyordu aslanla kuzuyu yan yana? Öyle değil mi yani? Eyvah. Başını Kur'an'dan kaldırmıyordu da o o halle yani aslanla kuzu hakikaten yan yana getir. Sen önce bunu çözsene. Tefsir yazmış. Kur'an tefsiri var. Eee? Yani. Yani. Yani ama sanki şey gibi yok böyle mavi bulutların arasından süzülen barış güvercinleri bunlar gibi yani öyle değil ki. Eyvallah. Din adamı bunlar değil mi hocam? Alim, hani evliya. Allah'a Evliya, Allah dostum, kutup, Allah dostu. Yani yani, yani. evet. Onun için Serdar'cığım benim derdim o yani ama işi boş Çok bu. mühim bir dert. Sık sık hatırlatılması, dile getirmesi gereken bir de. Sevdiğim birisi diyordu ki dönmek siyasete ait bir tabirdir. Semazenler sema ederler, dönmezler diyor. Ama bunlar ha. dönüyor. Bunlar direkt dönüyor. Ha iki dönme oluyor. <laughs> dönme. Evet, bunlar, değil mi? <laughs>